Sevgili izleyiciler, Aslantepe Ali Sami Yen Stadyumundayız. Şu anda yanımızda proje müdürü Sayın Çetin Yalın var. En iyi bilgileri kendisinden alacağız inşaatla ilgili olarak. Şu anda soğuk bir hava var. Kış mevsimine girmiş durumdayız ama burada çalışmalar son sürat devam ediyor. Sizden genel anlamda bir bilgi alabilir miyiz çalışmalar hakkında?
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle. Ee, şu an mevsim itibariyle e, kış mevsimindeyiz fakat biz e, şantiyenin şartlarını bu mevsimde çalışabilmek üzere kuruyoruz zaten. Onun için bizim e, bu mevsim şartlarıyla alakalı çalışmamıza engel çok çok e, zor şartlar olmadığı sürece bir problem yaşanmıyor. E, stadın genel e, inşaatının durumuyla alakalı da şu gördüğünüz blok örneğin e, altı bloktan bir tanesi şu an altıncı kat seviyesinde. E, altında iki kat otopark var ve ikinci tribün katı oluyor bu altıncı kat. Zaten biraz sonra sahada e, dolaşırken de göreceğiz. Tribün kirişlerinin imalatları başladı. İşte yılbaşından sonra bunların prekast imalatları, tribün imalatlarının basamakları e, monte edilecek. Genel itibariyle biz programımız doğrultusunda ilerliyoruz.
Peki şu anda kaç kişi çalışıyor al- alanda?
Şu an e, teknik personelleri, e, mühendis kadrosunu da sayarsak, e, kaba inşaat, elektrik, mekanik, kazık, izolasyon ve bunların hepsini sayarsak yaklaşık yedi yüz kişilik bir e, personel var burada.
Peki yani planlanan doğrultuda herhangi bir aksaklık falan var mı çalışmada?
Bizim yirmi dokuz Ekim diye bir terminimiz var. O termin doğrultusunda e, biz kendi programımızı yaptık. E, bu ara gecikmeler bu süreç zarfında telafi edilebilecek boyutta. Onun için şu an için yirmi dokuz Ekim termininde bir sıkıntı yok.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Aslantepe Ali Sami Yen Kompleksi'nin içindeyiz. Tribünlerin olduğu bölümdeyiz. Arkamda tribünleri görüyorsunuz. İnşaatta çalışmalar son sürat devam ediyor. Orta alanı gösterecek kameraman arkadaşım Erkan Gökçe. O alanda da sahanın olduğu bölüm var. Üzerimizde de kule vinçler şu anda çalışıyor durumda.
Taraftarın cimbomum, seni sevdik gönül verdik şanlı Galatasaray. Seni sevdik gönül verdik şanlı cimbomum. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan.
Herkes perişan, cimbomum yarim, sarı.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda kameraman arkadaşım görüntüye getiriyor. Aslantepe inşaatı çizilmeden buraya saha alanı çizildi. İki gün önceki resmi sitedeki fotoğraflardan net bir şekilde görünüyordu ancak yağmur yağdığı için şu anda silinmiş durumda. Ve şu anda Aslantepe Ali Sami Yen Stadyumunda saha zeminindeyiz. Saha bu alana inşa edilecek, bu alana yapılacak ve tribünler çevrede yükselmiş durumda.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbomum.
Sevgili izleyiciler, Aslantepe Ali Sami Yen Stadyumundaki son gelişmeleri yine Galatasaray Televizyonu ekranlarında almaya devam ediyorsunuz. İnşaat alanını gezdik, son bilgileri aldık. Şu anda zemin kattayız. Bitmiş durumda, ekranlarınıza geliyor.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbomum.